Kardelen podyumda. Hoş geldin Kardelen. Nereye gidiyorsun Kardelen?
Hoş buldum. Bebek'te arkadaşlarımla bir şeyler yemeye gidiyorum.
Hı.
Oradan sonra da terziye uğrayacağım.
Saat kaç suları?
7, 8, evet.
Akşam. Akşam 7 suları. O saatte açık terzim var yahu.
<laughs> Açtırmışım.
<laughs> Açtırmış. Hani emek de olsun araya, onu da sıkıştırayım.
Evet. <laughs>
Pınar.
Kardelen paça boyunu, çantanı beğenmedim.
Puanları evet görelim.
Sadece takımını beğendim, o yüzden 3.
Sadece takım görüyorum. Takı eksikliği var. Paça boyun kısa. Çantanı ben de beğenemedim. O yüzden 3 verdim. Bu arada takım çok yakışmış sana.
Yani bu altı bu arada takım değil yani bu ikisi takım.
Ondan yana bir şey yok ama eksikler var.
Bu farklı bir pantolon.
Ha, o ayrı. O zaman takım gibi duruyor ve güzel olmuş.
Normalde bunun eteği vardı. Eteği iptal ettim. Pantolon farkındayım. Paça boyu kısa ama.
Yani ben paça boyundan kestim, çantandan bir de takı eksikliğinden.
Rukiye neden sürekli bana 3 puan veriyor onu anlayamadım.
Yani şöyle açıklayabilirim de paça boyundan ben şey yaptım ve o tarz benim aklımda hala o tarz giymiştin sen aynı benzer arkası açık bir tane.
Bana 3 veriyorsun da neyse. Kardelen de buna düşük veriyor.
Dün mü giydin?
Dünden mi bahsediyorsun?
Dün siyah bir tanesi aynısı sadece farklı renk. Ondan dolayı da bir de
Bu dünle alakası olmayan bir pantolon.
Dün mü? Dün mü? O jean su giydi öyle bir jean.
Hayır, benim de paçalarım
Kravatlı.
hayır o da giydi.
Ay yırtmaçlı olan.
yırtmaçlıydı, ondan bahsediyor da o bildiğin pantolondu kumaştan. Bu başka bir şey zaten.
Tamam ama çok benziyor.
Ama sürekli her baktığımda sen 3 puan veriyorsun.
Çok
Ben de sana şu kombinle 3 verdim bu arada kotunu görmeden.
tam demek ki tamam benim puanımla karşılaştırma sen istiyorsan istediğin puanı verebilirsin.
Senle ben şu an aynı mıyız mesela? Ben zaten istediğim puanı veriyorum ama sürekli burada başkası çıkınca diğer insanlara bakıp sürekli başkası çıkınca 5'i yapıştırıyorsun ama ben çıktığımda fark ettim sürekli 3 veriyorsun.
Evet istediğin puanı veriyorsun. 3 veriyorum. Demek ki bir şeyler eksik bana göre. Demek ki onu beğeniyorum. Sen de eksik görüyorum. O yüzden ona 5 veriyorum.
Şu an sen tam odadan anlamıyorsun ki zaten.
Ya sen sürekli benim kombinime yorum yapıyorsun.
Bu benim yanlışım, o senin yanlışın.
Ben zaten çıktım oraya, yorumumu da aldım.
Sen bu kombinle modadan anlamadığını bize kanıtlıyorsun zaten. Burada işte paça boyun, Sema burada paça boyu dedi diye hemen onu aldım, paça boyun diyorsun.
Ben çıktığımda bunları söyleyebilirdin. Şu an benim hakkımda Aşkım ben ona zarar veririm.
Sen şu an bir paçalı bir şey mi giymişsin? Ben zaten sıra gelseydi zaten söylerdim.
Peki.
Yani tam beğenmiyorum. O paça boyu mesela gerçekten çok kısa.
Tamam, anladım. Teşekkürler. 3,5 puanı seni jürinin karşısına gönderiyorum.
Hoş geldin Kardelen.
Hoş buldum.
Yeni Kardelen, yeni tarz.
Evet.
Vazgeçmiyorsun bu tarzında. İyi oldu. Çünkü ilk geldiğinde şu andaki hakikaten fark var. Ama her zamanda da böyle de gelme. Farklı şeylere dene.
Takım takım oluyor değil mi?
Takım takım oluyor. İspanyol paça.
Durun İvana Hanım, yeni yeni.
Yakışıyor.
<chuckles>
Çok güzel. Vücudunda sonuçta yani şeyde sonunda çözdün ne yapacağını ne edeceğini ama biraz da seni şey istiyorum.
Farklı tarzlar.
Farklı tarzında görmeye. Çantanı beğenmedim. Bu çanta çok klasik kalmış. Bu spor bir kombin. Stiletto'daki beyaz olmasaydı, takım lacivert olsaydı daha iyi olurdu. Orada çok fazla bağırıyor ve paça boyu biraz daha uzun olması gerekiyor. Saç makyaj güzel. Kardelen sana
2. <chuckles>
hayır, iki değil asla. Ama güzel bir 3.
Teşekkür ederim.
Ivana'ya katılıyorum. Paça boyu yanlış, çanta, ayakkabı yanlış. İçindeki kullandığın strapless bluzu çok beğendim. Onun galiba yanlarında da şeritler var. Bir çıkarabilir misin? Çok hoşuma gitti. Onu bir görmek istedim. Evet, çok güzel.
Takım bu değil mi?
Evet, ceketi de çok güzel. Paçan çok yanlış.
Farkındayım.
Artık onu biliyorsun.
Bu normalde etekli bir kombin.
Ayakkabı aslında paça yanlış derken ayakkabı ve çantan yanlış.
Ya komple o da çok... Hmm.
Bunun altına daha spor bir şey de giyebilirdin. Ama takımı kendi tarzını sporlaştırmanı sevdim. 2 puan çanta ve ayakkabıdan kırdım.
Teşekkür ederim. Bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Öğrenmek için soruyorum. Mesela bu hani sporlaştırmak istedim de aslında normalde siyah giyecektim ya da hani siz lacivert dediniz sanırım.
Hı hı.
Siyah elimde olduğu için onu giyecektim. Beyaz giydiğim için dedim aslında sporlaştırırım.
Hayır, beyaz tam tersi. Daha kesti ve şey senin tabii hem de kesti hem de o paça boyunu da ortaya çıkardı.
Daha klasik mi oldu? Ha.
Siyah olsaydı belki o kadar gözümüz batmazdı.
Anladım. Yazdım bunu. <chuckles>
Okey, Kardelencim selam.
Selamlar.
Aynen arkadaşlarımın söylediklerine katılıyorum. Bu takımın altına kesinlikle lacivert bir sivri burun ayakkabı giymeliydin. Saçın makyajın çok güzel. Değişime açıksın. Bunun için çabalıyorsun. Bu çabanı fark ettiriyorsun bize. O yüzden seni tebrik ediyorum ve devam.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
12,5 ortalama seni yerine alıyorum. Begüm podyumda.
Haydi.
Haydi.
<laughs> Roberto'ya da sevgiler buradan. Evet, nereye gidiyor Begüm?
Merhabalar Öykü Hanım. Ben de bugün arkadaşımın nişanına gidiyorum.
Ha.
Böyle Nisan-Mayıs ayında Bodrum'da.
Neredeyiz? Nisan, Mayıs, Bodrum, nişan, arkadaş.
Evet.
Kümbek, kümbek.
Nadia.
Elbiseni çok beğendim. Sana bu tarzlar çok
Hemen puanlar,
Teşekkür ederim.
yakışıyor.
hemen puanlar.
Ayakkabın da bana olur bence ama
Onları göreyim. Merak ettim ne geliyor arkadaşlarımdan.
o çantan ama benden bugün 5 gelmedi beğenmeme rağmen. Çantam biraz böyle klasik çantası gibi geliyor bana.
Konsept.
Yani böyle bu elbisenin çantası
Olmuş mu konsept?
Nişana gidiyorum diye klasik
değil.
Konsept olmuş.
takayım dedim şimdi.
Renk uyumu bence çok iyi ama model olarak olmadı.
Teşekkür ederim. Puanlardan gayet memnunum yine.
Güzel.
Teşekkürler.
Güzel.
Semacığım teşekkür ederim. 5 almışım.
Berfin'den de bir yorum alalım. O zaman memnuniyetle seni jüriye kadar uğurlayalım.
Ya paça boyu zaten eteğin boyu kısa, bunu herkes görüyor.
Duymadım Berfin'cim.
Eteğinin boyu zaten kısa, bunu herkes biliyor.
<laughs>
Ya artık bıktım.
Topuklu güzel ama çantadan bir emin olamadım, oradan kırdım.
Ben bulamıyorum. Yok, mağazalarda yok.
Ben de bulamıyorum hayatım.
Ayakkabılarımla geziyorum, mağazaya gidiyorum ama o etekler hep bana bir kısa o pantolonlar. Artık diktirmeye başlayacağız.
Olmuyor.
Maalesef.
Peki Begüm, 4.3'te seni jürinin karşısına yolluyorum. Bol şans.
Teşekkürler.
Hoş geldin.
Merhabalar Nur Hanımcığım.
Renk çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Mükemmel. Tenine çok uygun bir renk seçmişsin.
Etek boyumu.
Evet, etek boyun çok kötü. Yani olmuyorsa o elbiseyi giymeyeceksin. Çünkü bu elbise aslında gerçekten Bodrum gibi, Çeşme gibi, Antalya gibi deniz kenarında sandaletle, açık saçla, deniz sonrası böyle bronz, tatlı giyilecek topuksuz bir elbise.
Sandaletle giyinmesi gerek.
Bodrum'da da nişana giderken böyle güzel gold bir sandaletle çok rahat giyerdin.
Giyebilirim.
Saçını da biraz daha sakin bırakırdın. O çanta deri, Bodrum'da yaz günü hiç olmaz, çok kış.
Elbise çok güzel fakat çanta, ayakkabı bütün konseptini...
Kaç geldi? Oh. Ay 3 3 3 benim için okey şu an.
Ama işte çanta, ayakkabı eskiden 1 puandı, şimdi 2 puan artık.
Tamam.
Eğer bu kadar çok uyumsuz olursa.
Begüm'cüm.
Güzide Hanımcığım.
Canım benim. <laughs> Begüm, elbisen gerçekten çok güzel.
Efendim.
Benim de çok çok sevdiğim bir renktir bu. Çok yakışmış. Ben saçını, makyajını çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Çok güzel gözüküyorsun. Bence ayakkabı da okey bana göre. Çünkü çok yüksek topuklu değil zannediyorum. Tamam, hatta terlik değil mi o?
Terlik.
Tamam, çok güzel. Çantanda takıldım. Çanta evet deri değil de başka böyle daha küçük bir çanta da olabilirdi.
Clutch mı?
Deri yerine
Daha yazlık çantamı.
daha evet yazlık bir çanta olabilirdi. Bu bana da çok kışlık bir çanta geldi. Ama onun dışında seni çok beğendim.
Ben de aynı şekilde pek emin olamadım çantamdan ama.
Bu koluna taktığın aksesuara da bayıldım. Çok yakışmış.
Teşekkürler.
Bence ayakkabı da okey, sorun yok.
Hoş geldin Begüm.
Hepinize öpücükler bu arada. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz öpücükler için. Rengin çok yakıştı. Saç, makyaj, arkadaşlar dediği gibi. Ayakkabında kalın topuk belki daha iyi olurdu. İnce topuk yerinde. Ve böyle kutu gibi bir çanta olsaydı çok daha iyi olurdu. Ama genel havanın beğendim. 4.
Ya teşekkür ederim. Ya çünkü bugün çok ben de ayakkabı çantamdan emin olamadım. Puanlarımdan o yüzden çok memnunum. Bu elbiseyi sizin söylediğiniz gibi kullanacağım bir daha kullandığımda.
Elbise çok güzel.
Ne yapacaksın yani?
Yani bir, atıyorum arkadaşımın nişanına giderken ben bunun altına bu ayakkabıyı giymeyeceğim. Sandalet giyeceğim. Elime daha küçük, evet,
Daha küçük çanta al.
Da yazlı kombin.
daha yazlık kombi yapacağım.
15.3.
Görüşürüz Öykü Hanım.
Görüşürüz Begüm'cüm.